Bundan sonra dünyaya arzı önemli, takdimi önemli. Bunu başarmak durumundayız. E sanayisiyle zaten Kayseri artık kendi kendine yeten bir vilayetimiz. Böyle olmasıyla da örnek bir şehir, altyapısıyla örnek bir şehir ve havaalanıyla, karayollarıyla artık Kayseri çok çok farklılık arz eden bir şehrimiz. İnanıyorum ki bu Kayseri'ye farklı bir sıçramayı getirecektir. Bu bakımdan Kayseri'de olmak bize her zaman umut ve heyecan vermiştir. Bu ziyaretimizde de aynı sevinci, aynı heyecanı, aynı mutluluğu gerek şahsım, gerek bakan arkadaşlarım birlikte yaşıyoruz. Tabii ben buraya aynı zamanda on iki Haziran iki bin on bir seçimlerinin bir teşekkürünü yapmak için de geldim. Bunu seçimlerdeki o muhteşem mitingde de söylemiştim. Seçim sonrası inşallah tekrar geleceğiz demiştim. Ve o ziyaretimizde de teşekkürümüzü yapacağız demiştik. Bunun için miting meydanında bunu söyledim. Bu sözümdeyim. İnşallah biraz sonra açılış töreninde tüm Kayserili kardeşlerime bu şükranlarımı ifade edeceğim. Burada da siz değerli iş adamlarımıza bunu söylüyorum. Teşekkür ediyorum ve tabii daha ileri diyoruz, daha ileri diyoruz. Bunu da Kayseri başaracak güçtedir diye inanıyoruz. Ve bunun için sağ olun, var olun. Kayseri ülkemizin bütün şehirlerine ilham kaynağı olan bir merkez. Şu anda tabii üniversiteleriyle de, üniversitesi demiyorum, üniversiteleriyle de ilham kaynağı olan, gerek devlet üniversiteleriyle, gerek vakıf üniversiteleriyle ilham kaynağı olan bir şehrimiz. E, Kayseri'nin özel teşebbüsle, ticaretle, emekle, alın teriyle, üretimle, yatırımla, istihdamla özdeşleşmiş olmasından ayrı bir mutluluk duyuyoruz. Her şeyden önce tabii ki içinden bir cumhurbaşkanı çıkarmış olması sebebiyle Kayseri farklı bir konuma sahip olmuş durumda. Bu da tabii Kayseri için bir önem arz etmektedir. Onun için de Kayseri'nin altyapısı, üst yapısı, bir ilim merkezi olması, bir kültür, sanat merkezi olması, bütün bunların hepsi bir ayrıcalık arz etmesi gerekiyor. Bunun için de tabii bu çalışmalar çok çok önemli ve şimdi bugün temelini atacağımız ve açılışını yapacağımız tesislerin toplamda tutarı değerli arkadaşlarım bir milyar yüz milyon Türk lirasını buluyor, aşıyor.
Böyle bir noktada, yani eski rakamla baktığımız zaman işte bir virgül bir katrilyon bir rakam. İnşallah bu hastanemizin yapımı ve bunun yanında raylı sistemin yapımı, bunların bitirilmesi ve bunların açılışında da ben aslında temel atma törenlerine gelmem. Fakat bu şehir hastanesi projesi fikri fakirin şahsına aittir. Ve bundan dolayı da ısrarla böyle bir şehir hastanesi anlayışını Türkiye'de büyük şehirlerden başlamak üzere geliştirelim istedik. Ve ilk şehir hastanesi temelini bugün atıyoruz. Onun için bunlara önem veriyorum. Onun için böyle bir temel atma törenindeyim. Ve Kayseri bir ilk oluyor. Şimdi bunu inşallah Ankara takip edecek. Ankara'nın şu anda ihalesini falan yaptık ve kısa bir süre içinde orada da yer teslimini yapacağız ve inşallah onun da temelini atacağız. Ve bunları geliştirmek suretiyle de modern teknolojinin sağlıkta Türkiye'de nasıl ispatlandığını göreceğiz. Bu bakımdan bunlar tabii çok büyük önem arz ediyor ve bu kadim şehrimizin her alandaki yüksek motivasyonu bütün vilayetlerimizi üretime motive ediyor. Sadece ticaretteki başarısıyla, ekonomiye kattığı yüksek değerlerle değil, demokrasiye, hukuk mücadelesine verdiği destekle de Kayseri ülkemizin yükselen yıldızıdır. AK Parti olarak Türkiye için yola çıktığımız günden bu yana güven ve istikrarın, demokrasi ve hukukun değerini en iyi takdir eden vilayetlerimizden birinin Kayseri olduğunu hiçbir zaman unutmadık, unutmuyoruz. Tercihlerini daima demokratik istikrardan yana kullanan ve demokrasiye güç veren Kayseri'nin bizim gözümüzdeki yeri çok özeldir. Uzun yol ve dava arkadaşlarımla birlikte milletimiz için bu meşakkatli, bu çileli yolculuğa çıktığımızda bu şehrin manevi desteğini her zaman yanımızda hissettik. Millet iradesine her başvurduğumuzda Kayseri gücümüze güç katmıştır. Değerli arkadaşlar, Kayseri geçmişten gelen ticaret kültürünü günümüze, günümüzde de üretime aktarmış güçlü bir sanayi şehridir.
Gücünü girişimcilik ve yatırımcılık ruhundan alan Kayseri, köklü ticaret ve sanayi geleneğiyle, kalifiye iş gücüyle, teknoparkıyla, sanayi üniversite işbirliğiyle, gelişmiş altyapısıyla, ham maddeye erişim imkanlarıyla Anadolu ekonomisinin lokomotif şehirlerinden biridir. Kayseri'nin bu başarı öyküsündeki en önemli unsurun insan olduğunu, insan unsuru olduğunu biliyoruz. Esasen bütün başarı öykülerinde zaten en önemli unsur insandır. İnsanı yönetmektir. Bilgiyi yönetmektir. Bunu başarmamız lazım. Parayı yönetmektir. Eğer bu üç önemli unsuru iyi yönetebiliyorsak o zaman başarıyı kesinlikle yakalarız. Şehirlerin de insanlar gibi bir ruhu olduğunu biliyoruz. Kayseri bu anlamda daima kendine yeten, enerjisini kuvveden fiile çıkan bir şehrimizdir. Kayseri'nin bu tecrübesinin Malatya, Sivas, Yozgat, Kırşehir, Niğde gibi komşu vilayetler tarafından da paylaşılmasını son derece önemsiyoruz. Uluslararası Rekabet Araştırmaları Kurumu tarafından yapılan iki bin dokuz iki bin on yıllarını kapsayan iller arası rekabetçilik endeksi çalışmasına göre Kayseri ülkemizin en rekabetçi on ikinci vilayeti konumundadır. Kayseri markalaşma becerisi ve yenilikçilik endeksinde dördüncü sırada. Ticaret becerisi ve üretim potansiyeli endeksinde on dördüncü sırada yer alarak dikkat çekmektedir. <coughs> bir milyar doları aşan ihracatı ve iki buçuk milyar doları aşan dış ticaret hacmiyle Kayseri Anadolu'nun güç merkezlerinden biri olarak gözümüzü kabartıyor. Ama şimdi ben sizi bugün tahrik edeceğim. Niye? Çünkü Gaziantep'in geçen yıl ihracatı dört milyar dolardı. Bu yıl ihracatı şu anda beş milyar dolara doğru yürüyor. Kayseri herhalde Gaziantep'ten geri kalmaması lazım. Boydak Efendi, görüyorsun. Bak ben <laughs> size gayet güzel rakamlar veriyorum. Kayseri de bunu yakalar evvelallah. Aynı şey onun için de geçerli. Onun için de değişen bir şey yok. Kayseri iki bin on yılı rakamlarına göre en çok ihracat gerçekleştiren on üçüncü ilimiz.
Ülkemizin ilk bin ihracatçı firması arasında on iki Kayserili firma yer almaktadır. Bu oranı Kayseri'nin potansiyeline ve imkanlarına göre yeterli bulmadığımızı izninizle burada ifade etmeliyim. Çünkü ben sizlerden çok daha farklı bir bu noktada potansiyel bekliyorum. Bu potansiyel sizde var. Öyleyse daha çok çalışmalı, çıtayı daha yükseğe koymalı ve bu şehri hak ettiği düzeye çıkarmalısınız. Bize düşen hedef göstermek, kapıları açmak, varsa önünüzdeki engelleri kaldırmak, yatırımı, üretimi, istihdamı sonuna kadar desteklemektir. Sizler iyi biliyorsunuz ki iktidar olduğumuz günden bu yana yaptığımız şey de budur. Değerli Kayserililer, burada sizlerle ülkemizde yatırımları artırmak için attığımız yeni bir adımı daha paylaşmak istiyorum. Ülkemizin tamamında organize sanayi bölgelerinde yapılacak yatırımlar için girişimcilerimize bedelsiz veya indirimli arsa tahsisi yapılmasının önünü açtık. En az on kişilik istihdam oluşturacak olan yatırımlar bu destekten yararlanabilecektir dedik. Kayseri'de bulunan organize sanayi bölgelerindeki boş parselleri girişimcilerimize yüzde yetmiş indirimle tahsis edebileceğiz. Kayserili veya Kayseri'de yatırım yapmayı planlayan girişimcilerimizi bu büyük fırsattan yararlanmaya davet ediyorum. Merkez Organize Sanayi Bölgesi'nde iki yüz otuz yedi, İncesu Organize Sanayi Bölgesi'nde altmış sekiz, Mimar Sinan Organize Sanayi Bölgesi'nde ise elli adet olmak üzere üç yüz elli beş adet boş parselin girişimcilerimizi beklediğini de burada hatırlatmak istiyorum. Buralarda yapılacak olan yatırımların ve oluşacak istihdamın Kayseri'ye ve ülkemize şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Bu müjdelerimiz sadece Kayseri için değil, seksen bir vilayetimiz içindir. Türkiye'nin bütün şehirlerinin mamur olmasını, kendine yeter hale gelmesini istiyoruz. Dev projelerle bütün altyapı sorunlarını hallediyor, şehirlerimizi modern demir yollarıyla, karayollarıyla, hava yollarıyla birbirine bağlıyoruz. Biz ülkemiz için büyük düşünüyoruz. Biz milletimiz için büyük düşünüyoruz. Biz devletimiz için büyük düşünüyoruz. Hepsinden öte.
İnsanımız için büyük düşünüyoruz. İş dünyamızın da, yatırımcımızın da, sanayicimizin de, üniversitelerimizin de, çiftçimizin de, esnafımızın da, tüccarımızın da büyük düşünmesini istiyoruz. Bütün zorlukların üstesinden geliyoruz. Allah'ın izniyle geleceğiz. Türkiye geri dönülmez bir demokrasi yoluna, geri dönülmez bir hukuk ve kalkınma yoluna girmiştir. Buradan geriye dönüş olmayacaktır. Arizi sonuç, e, sorunların hepsi milletimizin birlik ve beraberlik ruhuyla tedavülden kalkacaktır. Hiç endişeniz olmasın. Tabii ne yazık ki muhalefet partilerimiz milletimizin vakarını sahiplenemiyorlar. Israrla, inatla eski ezberlerini tekrarlıyorlar. İnanın dünyada bizdeki gibi bir muhalefet anlayışını hiçbir ne gelişmiş ülkede ne gelişmekte olan ülkede göremezsiniz. Ancak geri kalmış ülkelerde görürsünüz. Muhalefet hep destekçi olmaya çalışır. İşte şurada son dönemdeki gelişmeyi görüyorsunuz. Ana muhalefet partisinin genel başkanı çıkıyor, İsrail avukatlığını yapıyor. Sana mı kaldı bu iş ya? Bırak, orada zaten Türkiye'ye vurmak isteyen var. Sen ne güne kaldın? Sen de mi aynı şeyi yapıyorsun? Onun avukatlığını yaptığın zaman oylarının artacağını mı zannediyorsun? Veya sana onun bir güç katacağını mı zannediyorsun? Ve gemiyi diyor, hücum botlarımızı vesairemizi Gazze'ye götürürse alnından öperim diyor. Kusura bakma. Ben bu tertemiz alnımı senin o lekeli dudaklarına sürdürmem. Böyle bir şey yok. Buna da ihtiyacımız yok zaten. Biz yaptığımız işi niçin yaptığımızı çok iyi biliriz. AK Parti'ye muhalefet etmek adına Türkiye'nin dirlik ve düzenine zarar veriyorlar. AK Parti'ye muhalefet etmek adına Türkiye'nin itibarına zarar veriyorlar. Buyurun bakın, şu anda biz Mısır, Tunus, Libya'ya yola çıkacağız. Bugün dört yüz beş yüz bin kişi şu anda Kahire'de hareket halinde ve İsrail'i telin ediyorlar.
Bunların bir sebebi var. Bunun altında yatan bir ruh var. Bir uyanış var. Otokratik rejimlerden, otokratik sistemlerden demokrasiye, özgürlüğe, hakka bir dönüş var. Yürüyüş var. Sen neyi savunuyorsun? Neyin avukatlığını yapıyorsun? Ve bu bölgede er veya geç hak hakim olacaktır. Doğru, dürüst, özgürlüklerden yana olanlar, demokrasiden yana olanlar, halkının iradesine saygı duyanlar hakim olacaktır. Oraya doğru bir gidiş vardır. Ama bunların halkın iradesine saygıları yok. Ve Gazze'deki mazlumlara, mağdurlara insani yardım götüren gemiler ve bunun içinde otuz üç ülkeden insanlar var ve bu insanlar karadan, denizden bombalanıyor ve orada dokuz tane gencimiz, dokuz insanımız şehit ediliyor ve bunlardan bir tanesi de Furkan Doğan'ımız, Kayserili, içinizden biri ve üstelik Amerikan vatandaşı ve otuz beş mermi bu insanlarımızın vücudundan çıkıyor. Beş tanesi Furkan'dan ve bir tanesi de ne yazık ki çok çok yakın bir mesafeden, santimlerle söylüyorum, kaşıyla gözü arasından. Ve ben bunu Amerikan Başkanı Sayın Obama'ya da söyledim. Yani Türk olduğu için mi kendi vatandaşınıza sahip çıkmıyorsunuz? Cevap veremedi. Onun hukukunu korumak da sizin göreviniz değil mi? Biz tabii sonuna kadar bu hukuk mücadelesini sürdüreceğiz. En üst derecede kendilerine bu mücadelede desteğimizi vereceğiz. Bunun yanında Gazze olayını da Lahey Adalet Divanı'na taşımanın mücadelesini vereceğiz. Ve dünyada mazlumların yanında olanların kimler olduğunu bir daha göreceğiz. Türkiye'den de Türkiye dışından da kimlerin olduğunu göreceğiz. Muhalefet partileri hükümetimize hakarette, iftirada birbirleriyle yarışıyor. Öbürü de çıkıyor. M H P'nin genel başkanı işte Somali ile, şurayla, burayla uğraşacağına diyor P K K ile uğraş diyor. Bunların ne kadar küçük düşündüğünü görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Biz büyük devletiz. Biz Selçuklu'nun, Osmanlı'nın bakiyesi üzerine kurulmuş bir devletiz. Biz oradan gelen bir milletiz. Biz öyle küçük, kısır bir yere, kısır bir zihniyetle tanımlamaya Sayın Bahçeli senin gücün yetmez. Biz buna müsaade etmeyiz. Biz P K K ile de mücadelemizi sürdürürüz. Ama dışarıda da yardım elimizi, yardım eli uzanmayan kardeşlerimize de uzatırız. Aldığımız terbiye budur. Mirasın gereği budur. Ve bunu bugüne kadar yaptık, bundan sonra da yapacağız. Türkiye terörle mücadele ederken de uluslararası arenada cansiperhane hukuk mücadelesi verirken de muhalefet liderlerimiz sağa sola hala zehirli sözler saçıyorlar. Değerli Kayserili kardeşlerim, biz dur durak demeden koşmaya devam ediyoruz. Ülkemizin hiçbir meselesi ülkemizin başka meselelerini göz ardı etmemizi gerektirmez. Eş zamanlı olarak her alanda ülkemize hizmet etmeye devam ediyoruz. Türkiye'nin her köşesine, her şehrine milyon dolarlık, milyar dolarlık eserler kazandırıyor ve artık sadece toplu açılışlar yapabiliyoruz. Dedik ya, ustalık dönemi ve bu ustalık dönemini en başarılı şekilde sürdürüyoruz, sürdüreceğiz. Türkiye'yi yeniden imar ve inşa ediyoruz. Şehirlerimizi sarsılmaz bağlarla birbirine bağlıyoruz. Türkiye dünyanın en modern ülkelerinden biri haline geliyor. Hani seçimde söyledim ya, muhalefet partilerinden birinin genel başkanı ne dedi? Biz iktidar olduğumuzda Ankara-Konya arası hızlı tren yapacağız dedi. Herhalde kim olduğunu anlamışsınızdır. Halbuki bizim test sürüşünü başlattığımızdan haberi bile yok. İşte Ramazan ayının son üç gününde, üçüncü gününde diyelim. Elhamdülillah resmi açılışını yaptık ve bayramın son günü demeyeyim, son pazarının akşamına kadar da ücretsiz, nasıl karayollarında, köprülerde geçişler verdiysek bunlara daha da fazla yaptık ki hem hızlı trenin tadını tüm Konyalı kardeşlerimiz tatsın, Konya'ya gidecek olanlar tatsın istedik ve o süreçte hızlı tren oraya hizmeti verdi ve Konya Ankara arası bir buçuk saate düştü. Eskiden on buçuk saat olan tren yolculuğu şimdi bir buçuk saat. Bazı ufak tefek yerler var, onlar da bitiyor. Onlar bittiğinde bir saat on beş dakikaya düşecek.
Modern olmak bu. Medeniyet bu. İşte Ankara Eskişehir devam etti, bitiyor, bitti. O çalışıyor. Şimdi de Eskişehir İstanbul arası inşallah bitiyor. Onlar da bittiği zaman İstanbul'dan kalkacak, ta Konya'ya kadar gidebilecek. Bu arada Sivas bitiyor ve Sivas'ın hemen akabinde Erzincan, Erzurum o hat devam edecek. Oraya kadar da hızlı trenle ulaşabileceğiz. Ve şimdi de Kayseri ile Ankara'yı, Konya'yı, Eskişehir'i, İzmit'i, İstanbul'u hızlı trenle birbirine kavuşturuyoruz. Bu da ayrı bir adım. Kayseri-Ankara arasında seyahat süresini iki saate indirecek hızlı tren projesini hayata geçiriyoruz. Sadece bu projelerin anlamı ülke nüfusumuzun yarısının birbirine kavuşması anlamına gelir. Bu çok önemli. Boğaz Köprü ile Oyma Ağaç Köyü arasındaki yaklaşık bir milyon metrekarelik alan üzerinde Boğaz Köprü Lojistik Köyü'nü inşa ediyoruz. Etkin karayolu ulaşımı olan lojistik köy ile birlikte inşası süren yirmi üç kilometre uzunluğundaki Kuzey Demiryolu hattı sayesinde Kayseri artık kuzeyde de gelişip büyüme imkanı bulacaktır. Boğaz Köprü'de lojistik köyün faaliyete geçmesiyle birlikte mevcut durumda yılda yaklaşık yetmiş bir bin ton olan taşıma miktarının bir milyon yedi yüz seksen iki bin tona çıkmasını hedefliyoruz. Planımız bu. Boğaz Köprü Lojistik Köyü ile birlikte hem ihracat kapasitesi gelişecek hem de binlerce kardeşimize istihdam imkanı sağlanacaktır. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları tarafından inşa edilmekte olan lojistik merkezinin yanı sıra üç yüz milyon avro tutarında bir yatırımla işte bugün de konuştuk, Erciyes Master planını gerçekleştiriyor. Kayseri'yi kış turizmi için yeni bir cazibe merkezi haline inşallah getiriyoruz. Türkiye'deki en büyük üç sağlık kampüsünden birini, işte şehir hastanesini inşallah Kayseri'ye inşa ederek Kayseri'nin ekonomik potansiyelini sağlık alanında en üst düzeye çıkarmaya çalışıyoruz. Değerli kardeşlerim, biz yaptıklarımızda yetinmiyoruz, yetinmeyeceğiz. Bu memleket bugünleri, böyle bir demokratik istikrar dönemini çok bekledi. Seçimden seçime halkın karşısına karışan, arasına giren siyaseti biz tedavülden kaldırdık. Siyasetçi erişilmez, ulaşılmaz olmaktan çıkardık.
Bürokrasiyi milletin hizmetine sunduk. Biliyorsunuz şimdi yeni bir adım daha attık. İcracı bakan arkadaşlarımıza bakan yardımcısı kurumunu oluşturmak suretiyle daha süratle gerek milletvekili arkadaşlarımıza, gerek siyasetçiye, gerek halka bakan yardımcısı ve ekibiyle ulaşalım istedik. Buraya demokrasiyle, millet iradesiyle geldik. Daha ileriye de yine milletimiz sayesinde milletimizle birlikte gideceğiz. Siyaset arenasına paraşütle inenler bizi de milletimizle aramızdaki kalbi bağı asla anlayamazlar. Türkiye'ye Tel Aviv zaviyesinden bakanlar bu milletle aralarındaki mesafeyi kapatamazlar. Milletimizle aralarındaki mesafeyi bunlar hiçbir zaman kapatamayacakları gibi bizim onlarla şunu bilsinler, yarış diye bir derdimiz de yok. Gazze'ye de Kayseri'ye de ne bizim ne de Şehit Furkan yavrumuzun baktığı yerden bunlar bakamazlar, zaten de bakmıyorlar. Onlar Gazze'ye de, Somali'ye de, Suriye'ye, Libya'ya, Türkiye'ye ve dünyaya da ya Tel Aviv üretimi gözlüklerle ya da bin dokuz yüz kırk model demode fikirlerle bakıyorlar. Aramızdaki fark bu. Her fırsatta Türkiye'yi bunlar küçük düşürmeye çalışıyorlar. Biz Mavi Marmara'nın, Gazze'nin, Hama'nın, Somali'nin hukukunu savunurken onlar Kuşadası'nda bakıyorsunuz kendilerine göre işte bir gidiyor orada heykel açılışı yapıyor vesaire. Onun derdi bu. Biz hızlı tren yolları açarken, biz on beş bin kilometre duble yolu tamamlarken, biz bütün şehirlerimize üniversiteler kazandırırken onlar kumsalda bakıyorsunuz farklı şeylerin derdinde. Aramızdaki fark bu. Konuşmamın sonunda şehrinize ve ülkemize sahip çıktığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Sizleri ile saygıyla selamlıyorum. Kars'ta Karslı bunlara nasıl ders verdiyse Türkiye'de de benim milletim bunlara aynen ders vermeye devam edecektir. Hiç endişeniz olmasın. Afiyet olsun.